İsmiyle Yolçatı, yeni ismi olan Akbez'deyiz.
Burada her mevsime göre e, yol kenarında siz de denk gelmişsinizdir elbette. Mevsimine göre satılan ürünler, sebze, meyve, turşular var. Biz de burada bir e, satıcımızın birisiyle sohbet edeceğiz.
Evet, genelde burada e, kültürsel olarak e, yöresel zeytin, yöresel incir, e, mevsimine göre tabi, yöresel e, kabak, yöresel nar. Yani bunlar kendi elleriyle yapıyorlar. Hep bu güzel e, emekleriyle, alınların teriyle köylülerimizin, yani yeni ismiyle mahallelerimizin güzel yaptığı ürünleri yakından e, göreceğiz. Bunlar yıllardan beri var.
Kolay gelsin.
Yıllardan beri bu gelenek görenek devam ediyor. Çünkü yıllardır ben her geçtiğimde burada görüyorum. E, merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Necati Kamalak ismim.
E, Necati Bey, hoş bulduk, teşekkür ederiz. Necati Bey, bu kültürü ben e, yaklaşık yirmi yıldır, yani kendim bildim bile yirmi yıldır buradan geçerken görüyorum. Bu kaç yıldan beri e, bu faaliyet sürdür- sürdürmektesiniz?
Çocukluktan beri yapıyoruz efendim bu işi.
Yani kaç yıldır?
Yani otuz yıldan beri yapıyoruz.
otuz yıldır, evet. otuz yıldır işte e, İslahiye'den kilise doğru giderken sağda ve solda böyle kültürsel e, yiyecekler sunuyorsunuz, yöresel.
Pekmez yapıyoruz efendim. Nar eşkisi yapıyoruz. İncir reçeli yapıyoruz. Kuru üzüm yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz, kendimiz satıyoruz.
Peki başka neler var burada?
İşte bekmez var, nar eşkisi var, zeytin var, turşu var efendim. Kuru biber var. Kuru üzüm var. Zeytin bastırması. Halkalı zeytin. Yerli zeytin efendim.
Evet, Büşra Hanım, sizin de dikkatinizi çekti mi bu güzel?
Evet, dikkatimi çekti. Şu karpuza geleceğim birazdan ama ondan önce e, bu zeytinlerin yapımında herhangi bir püf noktası var mı? Biraz, bize biraz bahseder misiniz?
Elde yapılır efendim, bu elde yapılır, elde kırılır. Taze bir şey, kendimiz, kendimiz yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Kırıyoruz efendim. Kendimiz yapıyoruz yani her şeyimizi. İncir reçellerin, turşuları, her şey kendimiz, doğal yani.
Turşu yapımından bahseder misiniz biraz?
Turşuyu kendimiz biberi alıyoruz.
İçine neler katıyorsunuz?
Sirkeyle, tuzla, başka bir şey değil, doğal şeyle yapıyoruz yani.
Limon?
Limon su, tuzu.
Sirke mi limon mu?
Limon tuzu bir de şey, onu şey yapmasın diye, ulmasın diye yapıyoruz yani hepsini.
Burada da yapılmamış var herhalde.
Evet, başka?
Ham zeytin var.
Evet.
Büşra Hanım benim dikkatimi çekti burada.
Yerli zeytinlerimiz var,
Nerede?
Halkalı zeytin efendim.
evet, halkalı
Evet, bunlar
Yönetmenim, yönetmene de
zeytinlerimiz.
toplanmış zeytinler.
yönetmenim şöyle yakından bakalım.
Doğal, doğal pekmezlerimiz var, kendimiz yaptık.
Yani genelde benim eskiden bir bilgim var.
Eski zeytin yani.
He, benim bilgim
Evet, çok
Bakar mısınız?
şöyle sıkarlar.
güzeller.
İçinde yağ böyle çıkarsa iyi zeytin.
Evet.
Yağlı zeytin diye geçer.
Bu iyi zeytin mi?
Nasıl yağlı? Bayağı bir yağlı.
<laughs>
Kuru değil yani. Çünkü benim
Eski zeytin
Nereden topluyorsunuz bunları?
Şeyden, bahçeden.
Kendi bahçeniz.
Kendi bahçemizde.
benim dedemin de İslahiye'de var zeytin bahçesi. İslahiye'nin hemen girişinde.
Hangi köy efendim?
İslahiye direkt merkez. Girişte sağda var ha. Onun da zeytin ağaçları bir otuz kırk yıllık.
Bu Osmanlı zeytin dedikleri işte bu halhalı zeytin dedikleri.
Nedir bunun e, ismi nedir?
Halhalı diyorlar evet.
Halhalı zeytin. Halhalı zeytin.
Halhalı.
He.
Halhalı zeytin.
Halhalı zeytin. Peki özelliği nedir bunun?
Yağlı olması, hijyenik olması, en güzel yağlı.
Yani bunu mutfağımızda da e, yiyebiliyoruz değil mi?
Evet.
Mutfak zeytini olarak kullanılabiliyor.
Evet. Sofralık salamuralık.
Ha, sofralık.
Evet.
Evet.
Ben şuradaki, şuradaki nar eşkisine de bir bakalım.
Nar ekşimiz var. Yeni doğal yaptığımız. Evet, kendi yapmamız.
Kazanı da göstersin istersen.
Pekmezlerimiz var. Burada. Teşte yani yaptığımız hepsi kendi yapmamız.
Bunlar eşkisi bir kaşığımız var mı?
Doğal katkı yok. Buyurun.
Şey...
Tadına bir bakalım.
Evet sevgili izleyiciler. Önce ben bakıyorum tadına. Sonra Büşra Hanım'a vereceğim kaşığı. Oo.
<laughs> Ben nar eşkisini çok severim bu arada.
Eşki ama çok güzel. Tadı harika. Gerçekten böyle natürellik var, doğallık var. Çünkü genelde her şey hormonlu hayatımızda. Ama burada gerçekten o kokudan ve lezzetten hissediyorum.
Ben de bakabilir miyim tadına?
Peki bilginiz var mı eşkinin nelere faydası olduğunu?
Gribe en çok faydası var. Sindirim sistemine.
Şeker hastaları.
Şeker hastalığına, kolesterolü hepsi, tansiyonu.
Peki genelde burada aracını durdurup da en fazla rağbet gören e, bunlar eşkisini kimler alıyor?
O doğal olan kamyoncular alıyor, taksiciler alıyor.
Yani nereliler mesela?
Her tarafın insan alıyor buradan.
Genelde en çok ürün sattığınız e, memleket neresi oluyor? Aracıyla durup da alanlar.
En çok Urfa.
E, siz konuştuk, konuşturduk siz de Büşra Hanım'la beraber sizi e, kimsiniz abla, siz tanıyabilir miyiz?
Ben eşiyim. Necati Bey'in eşiyim. İstanbul'dan internet üzerinden satış yapabiliyoruz. İstanbul olsun, dışarılara falan, Ankara'ya her yere gidiyor, Antalya falan. Nar eşkimiz falan hepsi doğal olduğu için buralardan satış yapabiliyoruz. Hatay'a mesela, İstanbul'a geçen arabalardan inip alıyorlar buralardan.
İsminiz neydi efendim?
Şehnaz.
E, Şehnaz Hanım. E, peki bu e, zeytini en fazla nerelere gönderiyorsunuz? En çok
Dışarı halhalı olduğu için dışarılara hiç kış boyu yiyebilirsin. İki yıl kalsa dahi bir şey olmaz yerli zeytin olduğu için.
Ben yanlış anlamadım değil mi? İnternet üzerinden de ticaret yapıyorsunuz.
Evet yapabiliyoruz. Evet, yeğenimin şeyi varmış.
Ne zamandır?
Bu sene başladık yeni.
İnternet üzerinden.
Evet, yeni var.
Nasıl verim alıyor musunuz?
Ben değil, evet alıyoruz. Alabiliyoruz yani.
Peki
Mesela kaç kilo veyahut da ton olarak isteyen oluyor mu?
Mesela eşim o gün gönderdi kendi İsta- Antalya'ya. Mesela ne istiyorlarsa sipariş veriyorlar internet üzerinden, biz gönderiyoruz.
peki zeytin en çok Şehnaz abla en çok nereden e, sipariş geliyor en çok şehir olarak?
Antalya, İstanbul, Mardin o taraftan, yani Urfa taraflarından daha çok geliyor. Kars'tan da geliyor.
Anladım. Evet sevgili izleyiciler, e, ablamın da dediği gibi, abimin de dediği gibi burada yöresel, e, kültürsel, hormonsuz yiyecekler var. E, üzüm, biber, nar, üzüm.
Çok tatlı duruyor ya.
Evet, e, Büşra Hanım'ın dikkatini bu karpuz çekti.
Bakar mısınız? <laughs> Direkt gelir gelmez dikkatimi çekti.
Ve bir de kalp şeklinde. Çok güzel duruyor.
Evet. Bu da buranın süsü oluyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Oo, Büşra Hanım'a, Büşra Hanım'a hediye ediyor bunda. Büşra Hanım size hediye ediyorlarmış, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, bir yanda nar eşkisi kaynarken bir yanda da e, hanımlarımız, bu köyün hanımları narın kabuklarını kurutuyorlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları kışın yakmak için kurutuyorlar.
Hem yakmak için kurutuyoruz hem de kebap oluyor. Bundan kuruduktan sonra hiç şey çıkmıyor. Bir de bunu yıka, kurutursunuz, onu kaynatıyorsunuz. Şeker hastalığına çok iyi geliyor.
<laughs> Büşra Hanım nane topladım.
Çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim.
Evet, hem kokusu güzel hem de lezzetlidir diye düşünüyorum. Ben hazır, evet yıkadım.
Yıkadınız mı?
Hazır hormonsuz yiyecek bulmuşken bir tadına bakalım.
<laughs> Bakalım, çok güzel kokuyor ya, buram buram.
Her şeyin doğalı güzeldir.
Nereden topladın bunları? Evet ablacığım.
Her şeyin doğalı güzeldir.
Bahçeden topladım. Aynen aynen, hormon artık,
Sizin bahçeniz mi?
Evet.
hormon bütün hayatımız içerisine girmiş. Ekmekten, sudan, her şeyin içerisinde var yani. Artık natürellik istiyoruz.
Biz burada bekleriz.
Evet.
Her şey doğal olduğu için buralara bekleriz sizleri.
İnşallah. Ablamızın ismi neydi?
Çok teşekkür ederim.
Şehnaz.
Şehnaz ablamın yerine bekleriz herkesi. Direkt yol çatının girişinde sol tarafta.
İslahiye tarafından e, kilise doğru. Değil mi?
Bir tane de yönetmenime ikram edelim. Yönetmenim buyurun. Tadına bakın. Yönetmenim tadı nasıl?
Çok güzel.
Harika, doğal.
Nasıl?
Doğal.
Evet, yönetmenim de çok beğendi. Tadı gerçekten doğal. Yani insan artık eee, özlem duyuyor ya gerçekten, yani natürel yiyeceklere.
O kadar çok katkılı malzeme yiyoruz ki çocuklarımız da gençler de bir nevi zehirleniyoruz bana göre. O yüzden e, bence şehirde yaşayanlar sık sık köye gitmeli, doğal ürünler yemeli.